Seriklerden, çevreden öğreniyoruz. Onun yaptıkları ondan sonra e, faaliyetleri hala şu zamana kadar anıldığına göre demek ki <clears throat> ünlü bir adammış. E, dedemizle gurur duyuyoruz tabii.
Kim dedeniz kim?
Doktor, sen bilmiyor musun? Doktor Osman.
Seyredeceğiz.
Abi kayıtlara geçsin, sen baştan başla.
Doktor Osman, Doktor Osman.
Sen kendini bir tanıt.
Ha, Doktor Osman. <laughs> ee, şimdi tabii altmış yaşın üstündekileri, bu yöredekilerin hepsi çoğu biliyor. Ee, dedemiz hakikaten e, bu İtalyan bir doktor. Bunun yanında İtalyanlar buraya Antalya'ya işgal ettiği zamanlarda bu kaçak olarak herhalde e, saklanıyormuş. Dedem saklamış bunu o zamanlar. İlk doktorluğu ondan öğrenmiş. Yani bu ottan çöpten ilaç yapmayı. Ee,
Açık açık.
açık. Onu barındırdığının karşılığı olarak adam da e, bu ottan e, ondan sonra bitkilerden ilaç yapmasını öğretmiş ona. İşte en ünlü şeyinde faaliyetlerinden birisi bu mayasıl dediğimiz egzamayı tedavi edebilecek ilaçları yapması. Hatta e, babam da babam ilgi duyuyordu bu işe. Babam biliyordu rahmetli. Hatta bana dedi ki eli, elim vereyim dedi. Ben pek inanmadım yani. <laughs> İnanmadım o zamanlar.
Ne oldu ya? Hocam seçip getir.
Ceyran kesildi ya.
Ceyran var.
Bilir bilir.
Hı?
Şuradan
Recepli yazıyor.
Ha.
Ee, yani biz de eskilerden olduk artık. <laughs> Yarım asırlığı <laughs> Recepli yazıyor. Ben buradan Akşehir'de göç ettiğimizi hatırlıyorum. Ee, Honam'a vardık. Hona, Honam'dan da rahmetli Veli Yakın. Veli Yakın'ın at arabası vardı. Veli Yakın'ın at arabasıyla köyümüze ilk evimiz bile olmadan yani vardığımı hatırlıyorum. Ee, o köye ilk varan çocuklardan birisiyim ben. Şey, Sevinç Köyü'nden.
Sen.
Veli olsun, abim olsun, Osman falan. Onlar sonradan geldi.
Yani Sevinç, Sevinç Köyü'nde ilk, ilk okuyan da sensin, öyle mi?
Aynen, aynen. Sevinç Köyü'nde o yüz elli hane köyde
Hocam kaç kaç yılında nereye? Bizim fiziğimiz zayıf olduğu için, köyümüzü de okul olmadığı için biraz uzun boylu abimle beraber Sinan Bey'e gidiyor.
Bir gün yalnız Sinanlı'dan kapı, kar var, fırtına var, tipi var, aşırı. Yani karı sürüklüyor tipi. Veli hocam yolu şaşırıyor. Ee, Sinanlı'dan Sevince geleceği yere Özyayla tarafına gidiyor. Tabi ayağında çizme,
Evet. Kar tipi bo boran. Böyle
kar, tipi, boran. Orada Özyayla tarafında ve tipi diniyor. Akşama doğru e, sağ olarak eve geliyor.
kayboldu.
Kayboluyor. Ve orada bir kurşun kalem, bak hani bir ekonomik sıkıntı filan dedi ya, kurşun kalemi orada düşüyor. Babası diyor kurşun kalemi ne yaptın? Baba diyor kaybettim. Neyse kar diniyor gidiyor, iki tabii bir ay sonra, iki ay sonra bir gidiyor. Kurşun kalemin içi erimiş, sadece kabı kalmış.
Ha, bul.
Oradan da havasını alıyor. Böyle bir anısı da var.
Doğru, doğru. Yaşamamız şart yani.
Sağ, sağ olun.
Ha, demek ki.